Çaka, çaka, çaka.
Çakallıktan number one.
Çaka. Ha ben bundan tutacağını tahmin etmiyorum da.
Tutar tutar.
İnşallah.
Bu
Ben aslında senin olsam ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Bunlar böyle kalsın, şunlar kurusun.
Dursun öyle bırakalım onları, evet.
Hakikaten mi?
He.
Bir dakika dur.
Veya yarın giderken e, alabiliriz.
Dur bir dakika dur dur dur. Elini çek.
Onu böyle e, içine.
Arkadaşlar geçen hafta e, su baskınında dolaplarımız falan hep suyun altında kalmıştı. Şimdi e, altlarına böyle ayaklar takıp onları yükseltiyoruz. Yardımsız ancak bu kadar. <laughs>
Ah ah.
Hakan'ın sadece sesi geliyor.
Ah ah. Biz yapıyoruz, adam üstüne konuyor. Şeyciler gibi. Mafya gibi.
Hakan'ım sen yapıyorsun değil mi? Şu ellere bakar mısın? Eller bomboş.
Evet bak bak ellere bak.
Eller
Abi bir tane
Bak.
bomboş.
paket aç abi.
Sözde o yapıyor.
Hemen abi açalım abi.
Paket açın abi.
Hemen abi.
Rüstem Bey söylesin
Hemen.
Hadi abi.
hadi neyse. Rüstem Bey yapıyor tamam. Ama sen öyle değil Hakan.
O da bakıyor abi. O da bir iş.
He, o bak evet bakıyor.
Yani bak.
O da bir iş.
Bakıyor.
Çıraklık yapıyoruz.
Dur şimdi nasıl yapıldığına da bak. Şöyle söküyoruz önce altlarına.
Evet, çıraklık yapıyoruz.
Söküyorum önce altlarını.
Söküyor Rüstem Bey.
İyi.
Sonra şu vidaları e, tahtaya
İyi. İyi.
Yerlerine denk getiriyoruz önce.
denk getiriyoruz, vidalıyoruz.
Yok.
Ama e, suyun altında kaldığı için bunlar bayağı yumuşamış. Hatta bakın e, mobilyalar kabarmaya da başlamış. Bayağı yumuşak olduğu için hiç matkaba da gerek olmadan direkt gidiyor. Ama şarjım da iş görüyor bak Rüstem Bey. Tut Hakan, yardım etsene.
Bir tane vida ver abi.
Bir yeterli mi?
Şimdilik.
Yetmez.
Şimdilik. Dur dur. Dur dur bırak ver. Ben solak olduğum için ters geliyor.
Al Rüstem Bey.
Bir dakika. Ver.
Yaklaşık sekiz on santim kadar kaldırmış oluyoruz. Şu ayaklardan aldık. Bunlardan şöyle vidaları.
Kapat videoyu, kapat videoyu, haydi.